Pasliga'da gecenin ilk maçında DEMİRTAŞ P M A ile Liverpool karşı karşıya geldi. Ee, gerçekten derbi gibi bir mücadele oldu. Sert topa tabii ki. Ee, güzel goller oldu. Çekişmeli bir mücadeleydi. Ee, Liverpool üst taraflara, Demirtaş ise playoff'a zorluyordu. dört üç kazandı Liverpool. Tebrik ederiz. Ee, maç sonu görüşlerine de geçmeden önce yeni formalarınız hayırlı olsun arkadaşlar. Ee, güzel günlerde inşallah giyin, kullanın, güzel goller atın, güzel kurtarışlar yapın. Ee, yakışmış öyle diyelim arkadaşlara. Maçı adamı Samet. Evet, sözü ona bırakıyorum, Abdülsamet'e. Tebrik ederiz. Güzel bir galibiyetti.
Güzel bir galibiyet aldık. E, dört üç yendik. E, buraya zaten e, galibiyet parolasıyla çıkıyoruz her zaman. Rakibimiz dediğiniz gibi çok sert oynadı. Çok e, temposu ağır, e, stresi yoğundu. Yani yeri geliyor aşırı kırmızı kartlık pozisyonlara bile girebiliyorlar. Her neyse yendik. Biraz maçta ufak tefek pürüzler yaşansa da galip gelmesini bildik.
Tebrik ederiz. Ee, sözü Orhan'a bırakıyorum kaptan. Maç sonu görüşlerini alalım.
Evet, güzel maç geçti. dört üç kazanmasını bildik. Maç Samet abim de dediği gibi çok sertti. Ama ayakta kalmayı başardık ve üzerimize gelmelerine rağmen, üzerimize oynamalarına rağmen maçı kazanmak çok istediler. Ama biz buna izin vermedik. Kalecim Güray çok iyiydi. Defansta Samet abim, Hasan, ben elimizden gelen her şeyi yaptık. Hücumda bir tane misafirim vardı, Semih. Onun da ayağına sağlık. Çok iyi mücadele etti. Önder'le zaten Efe'ye sözüm yok. Çok iyiler. on iki maçlık bir namağlup serim var. Ve bunu playoff'lara kadar sürdürmek istiyorum. Hatta namağlup bir şekilde playoff'u kazanmak istiyorum. Antalya'yı hedefliyorum. Diyeceklerim bu kadar. Bütün takımlara başarılar.
Tebrik ederiz. Ee, Abdülsamet'ten sonra bu akşam e, bir oyuncuya daha parantez açmak istiyorum. Efe, bildiğimiz Efe, her zamanki Efe. Tebrik ederim kardeşime. Ayaklarına sağlık. Ee, Demirtaş'ta muhtemelen eksik geldi. Ee, yine de iyi mücadele ettiler. Tebrik ederiz onları da.
Altını da çizmek isterim. Benim de çok eksiklerim vardı.
Evet, evet.
Ben de ister istemez bu şekilde geldim ama gene kazanmasını bildim.
Evet. Tebrik ediyoruz iki takımı da mücadelelerinden ötürü. Ee, ayrı bir tebrik Liverpool'u tekrar galibiyetinden ötürü. Bundan sonraki maçlarda da iki takıma da başarılar dileriz.